Konuşma yapmak arkadaş, yapmak isteyen arkadaşlara burada yer vermek istiyorum ama ilçe teşkilatımızdan Sayın Aslan Çuvanlıoğlu herhalde ilk konuşmayı yapmak üzere bize müracaat etmiş. Kendisini kürsüye alacağım. Bu arada sivil toplum kuruluşlarından, Ceylanpınar'dan, muhtarlardan, yine partilerimizden burada konuşmak isteyen bir kardeşimiz varsa onu da alabilirim.
Değerli mensupları, hepinizi selamların en güzeli ve en büyüğü olan Allah'ın selamıyla selamlamak isterim. Esselamu Aleyküm. Milliyetçi Hareket Partisi Ceylanpınar Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz der. Kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Değerli misafirler, tüm yeryüzündeki İslam coğrafyasının kan gölüne dönüştüğü, emperyalistler tarafından kan gölüne dönüştürüldüğü ve işgal edildiği bir zaman diliminde yaşamaktayız. Düşmeyeceklerini göstereceklerdir. Bu duygularla hepinizi şairin yaptığı duaya davet ediyorum. Minarelerimizi karşı kalmasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Bizi havasız, susuz ve vatansız bırakma Allah'ım. Biz ki bin yıllık kardeşlik dedik, bizi ayrı düşürme Allah'ım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Kafanızı koydunuz. Bizler de bu ocak olarak, ocağın temsilcileri olarak bu davada varız. Her türlü şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanındayız. Her türlü şekilde Cumhurbaşkanımızın arkasındayız, yanındayız. Saygı ve sevgilerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Biliyorsunuz Sayın Devlet Bahçeli gerçekten ülkenin en ufak bir sıkıntısında siyasi geleceği bir kenara bırakıp önce ülkem, milletim, daha sonra partim ve, ve ben düşüncesiyle hareket ediyor. Zaman zaman Sayın Genel Başkanımız milli duruşundan ve bu ülkeye sevdasından dolayı da bazı saldırılara da maruz kalıyor ama neticesinde haklı çıktı. Bugün de on beş Temmuz darbesiyle birlikte Türkiye'de bütün partilerin genel merkezleri ve hatta Genelkurmay Başkanlığı'nın, MİT Başkanlığı'nın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve diğer bütün kamu kurum ve kuruluşlarının ışıklarının sönmüş olmasına rağmen Ankara'da ışıkları yanan ve içinde genel başkan olan tek siyasi parti vardı. O da Milliyetçi Hareket Partisi'ydi.
Şimdi
E, kongremizi tamamladık.
Evet.
Delegelerimiz e, ezici çoğunlukla geldiler. Oylarını kullandılar. Çok e, nezih bir ortamda oldu. Çok güzel Merkez Yürütme Kurulu üyemiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız. E, güzel bir halk katılımı oldu. Çok güzel bir e, e, katılım oldu. E, kongremiz muhteşem geçti diyebilirim. Katılan herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah vatanımıza, milletimize ve Ceylanpınar'ımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Yeniden seçildiniz, güven tazelediniz.
Allah razı olsun. Seçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür. Bu e, göreve layık olmaya çalışacağız İnşallah. E, vatanımız için elimizden gelen e, her şeyi yapmaya çalışacağız.